Selamlar.
Yep, merhaba, selamlar. Neredeyiz?
Şu anda Kosova'dayız. Dua Lipa'nın memleketindeyiz biliyorsunuz. Ünlü bir şarkıcıdır kendisi.
Evet. Evet, İbrahim Tatlıses'ten sonra.
Bayağı patladı Domdom Kurşunu ile beraber.
<laughs> Güzel bir yerdeyiz şu an. Sevdim burayı, vibe'ı yüksek. Üsküp'ten çok daha iyi. Üsküp tarihi açıdan çok değerli, kıymetli bir yer belki ama hiç beklediğimiz kadar hareketli, canlı bir yer değildi. Çok bir koşturmaca vardı işte, yine ekonomiyle alakalı muhtemelen. Muhtemelen değil, öyle yani, hani maddi sıkıntılardan falan insanlar hep bir yüzü asık bir şey koşturma peşinde falandı. Burada herkes çok rahat. Euro geçiyor. Dil olarak İngilizce biraz biliyorlar.
Euro'nun farkı.
Türkçe çok az biliyorlar. Hani en azından İngilizce bilselermiş işimize gelirdi. Şimdi otel bulduk bir tane pansiyon tarzı. Oraya bir gitmeye çalışıyoruz. Bir 5-6 dakika yolumuz varmış.
Sorun yok. <laughs>
<laughs> Ablam da heykelin fotoğrafını çekiyordu. Bakalım oraya gidip bir konuşacağız. Yanımızda Oğuz abi var. Onunla birlikte indik otobüsten.
Evet.
O da bir kalacak yer arıyormuş.
Ona da buradan selamlar olsun video izlerse.
Buradan geçiş var mı ya acaba?
Var var. Yok yok.
Şu an otobüs durağına gitmedik biz. Yol üstünde merkeze yakın bir yerde indik. Bu otobüs terminali uzakmış biraz. Araçla, taksiyle geçiyorlarmış. Otobüs de yokmuş. Biz merkezin yakınında bir yerde inip merkeze yürüdük. Şu an bir etkinlik tarzı bir şey var. Çok canlı, heyecanlı görünüyor buralar. Hemen eşyaları bırakıp geri döneceğiz.
Burada da bir apart tarzı bir yer var. Bir fiyat sorulabilir.
Şuradan bir fiyat alabiliriz aynen. Bir fiyat alalım bakalım.
Aynen.
Buradan galiba. Evet, fiyat aldık. Oda yok mu? Ya yer yokmuş. Bir kişilik bir oda varmış. İsterseniz kalabilirsiniz iki kişi dedi. Hani fiyat uygun olsaydı kalırdık ama 25 euro dedi orası içinde. Çok mantıklı değil yani.
Çok fazla değil de.
Diğer yere gidelim bakalım. Buraya çok uzak değil zaten. Buralarda bir yerde olması lazım. Bu gece burada gezeceğiz. Yarın akşama kadar burada gezeceğiz. Planladığımız hani bu şekilde istiyoruz. Yarın eğer akşam geç saatlerde otobüs bulabilirsek Karadağ çok çok güzel olur ama pek zannetmiyorum.
Karadağ geçiş yapmak.
Muhtemelen otobüs yine akşam 6-7 saatlerindedir son araç.
Eğer sabah erken kalkabilirsek belki bir tur yapabiliriz. Burayı fethedebiliriz ama.
Kalkarız ya. Bakalım. Görüşmek üzere.
Selamlar. Şu anda evi tuttuk. Bir sıkıntı kalmadı. Yerleştik odaya. Merkeze indik. Biraz buraları inceleyeceğiz, edeceğiz.
Hatırlayacağız. Şu an büyük bir caddedeyiz.
Bakalım, turlayalım.
Bu caddenin adını hiç bilmiyorum.
Bu cadde şu anda ismini bilmiyorum.
Işıklı mışıklı bir şey. Şöyle arkaya göster bak.
Arkayı gösterecek olursam.
İstanbul'muş. Yani nispeten canlı bir yer. Şu an saat kaç? Şu an saat 10.30. Bir saat 2 saat önce çok doluydu böyle. Acayip doluydu. İleride ne var falan bilmiyoruz. En azından bir şimdi En azından biraz gezeceğiz, öğrenelim ileride geride ne var. Sonrasında yarın nereye gideceğiz? Onların bir şeyi oturur en azından kafamızda, planlaması oturur. Akşam da araştırmasını yapmamız gerekiyor.
Aynen.
Nerede ne var, nereye gidiyor falan.
Onu da
Çok vaktimiz yok. Bir de otobüs muhabbeti var tabii. Bakalım nasıl olacak.
bakalım. O zaman cheers bros.
Cheers man.
Selamlar. Şu anda Kosova'dayız.
Kosova'da market fiyatları.
Bir ufak bir inceleme yapalım dedik. Bir fiyat turu. Gerçi Euro üzerinden dönüyor burada her şey ama yine de biz.
Nasıl şu an galiba güzel. Aşağı yukarı fiyatlar aynı. Tamam mı? Bulgaristan'da da aynı. Üsküp'te belki bir tık pahalıdır. Zannediyorum Bosna'da, Arnavut, evet, yani bu Balkan ülkelerinde fiyatlar aşağı yukarı zannediyorum aynıdır. Ama bak şu mesela çok büyük fark ediyor. Şöyle. Yok, ters düz yaptım çok ama. Ya mesela bu 3 ya burada. Şeyde, bu bayraklar niye farklı ya? Bu ülkeden falan mı geliyor acaba?
Bunlar genel ithal edildiği ülkeler sanırım.
Ya bu mesela burada 1.29 ya. Git Üsküp'e kaç oluyor biliyor musun? 90 falan oluyor. 90 olunca ister istemez hesabın şaşıyor, kafan karışıyor, bir şeyler oluyor falan. Her zaman fiyatın az olması yani aynı paraya geliyor, tamam mı?
Birim olarak
Neticede aynı para cebinden çıkıyor ama birimin böyle düşük olması bilmiyorum. Alışveriş yapmayı da kolaylaştırıyor bence. Üsküp'te biz su alırken çekiniyorduk. Su ne kadardı? 30 leva mı? 30 dinar mıydı? 60 dinardı galiba. 1 euro falan ediyor. Yok 30 dinardı. Yarım euro ediyor. Burada ne kadar? Mesela bak mesela şunun aynısı.
mesela
Şu da şu var ya alttaki 39 euro olmuş burada.
evet, sert.
35 falan da var. Aynı paraya olan da vardır yani muhtemelen. Ama buradaki koymuyor. Oradaki biraz fazla geliyordu. Neyse su falan fiyatları bu şekilde. Tuborg 1 euro.
Biralar zaten her yerde.
Türkiye'de ne kadar bu mesela bu Tuborg?
Bu Tuborg mesela Türkiye'de 25 civarı falan.
İşte çevirelim 18 falan. Yani evet biraz bir artış var. Başka mesela şaraplar. 3 euro 4 euro. Yani birimin düşük olması güzel ya.
Türkiye'de de bunlar 45-50 civarı.
Türkiye'den de fiyatına emin olduğum ve burada gördüğüm de bir şey yok ki. Türkiye'de gerçi bir şeyin fiyatına emin olamıyoruz. Her gün değiştiğinde. Mesela süt. Türkiye'de ne kadar? 6-7 lira falan değil mi? Gerçi buradaki sütler de değişik bak. Mesela normal süt değil bunlar.
Evet, bu badem sütü Türkiye'de
Badem sütü, soya sütü var orada. Bilmem başka bir şey sütü var falan. O ne kadarmış ama?
1.45, 1.90, 2.
Badem sütü 2 leva, 2 euro. Yani 35 ama badem sütü Türkiye'de de pahalıdır. Normal süt yok mu ya bir kıyaslasak? Ha, galiba burada. Şu bakayım normal süte benziyor. Mesela 1 euro 18 lira. O pahalı aslında Türkiye'de. Türkiye ucuz ya. Türkiye cennet cennet. <laughs> Gerçekten Bulgaristan'da çalıştığımız yerden de birkaç kişi vardı.
Değerini bilin arkadaşlar.
Türkiye'ye gidiyorlar her hafta sonu alışveriş yapmaya. Gayet de gidilir yani.
Salatalık çerezler.
Hı, tadım çerezler. Ama Türkiye'den geliyor.
Yani hep Türkiye'den.
Aynen, Türkiye bayrağı falan var. Bunlar Türkiye'den geldiği için. Türkiye'de ne kadar ki mesela bu? 6 ne demek ya, 6 18'den yapsak 90 100 lira falan.
Bu
Bu evet. Bayağı da kârına satıyorlarmış.
bayağı kârına satıyorlar. Türkiye'de bu daha ucuz.
Ya işte birçok şey Türkiye'de daha ucuz. Zaten Türkiye'den geliyorsa Türkiye'de üretiliyordur, daha ucuzdur. Ama alım gücü işte. Bakar mısın?
Çiko alabiliriz buradan bir tane.
Bir ne kadar bu Türkiye'de? 12-13 lira falan herhalde.
Bu neredeyse baksan bir 23 santim var.
Burada 1 euro. Dido.
Türkiye'ye bayağı bağımlıydı galiba.
Direkt Türkiye'den gelmiş değil mi? Bakayım. Yok.
Evet.
Çevrilmiş yok yok. Direkt Türkiye'den değil. Yani buraya özel üretilmiş. Yani İngilizce yazıyor arkasındakiler. Yani kaç? 10 lira falan. Türkiye'de ne kadar? 6-7 herhalde şu an. Bu şekilde yani. Üsküp'ten farkı mesela burası çok ufak bir yer. Yani yerin altında bir yer yani böyle. Kuytu köşe bir yerde ama 7/24 açık. Üsküp'te 7/24 bırak 9'dan sonra bile açık olacak bir yer herhalde sanki bulamazdık. Çok da emin konuşmayayım yani. Üsküpler kusura bakmayın kardeşim ama biraz öyle bir şehir ya. Gerçi normal yani aslında şimdi küçük bir şehir. Çok geç kazanmış bağımsızlığını vesaire falan filan. Normal olabilir yani. Neyse uzun video oldu. Kapatıyorum.
Merhabalar arkadaşlar.
Neredeyiz?
Şu an Kosova'dayız.
Kosova'da çok güzel bir otelde kalıyoruz. Müthiş ucuza bulduk.
Fiyat 10 numara harbiden.
Evet, ya ucuza bulduk derken fiyat normal de. Normal dediğim yani alt seviye için normal. Aradığımız fiyat için normal ama müthiş konforlu bu fiyata göre. Şöyle bir oda gösterelim.
Bayağı. Şöyle etrafı göstereyim.
Oda 3 kişilik, biz 2 kişi diye geldik. 3 kişilik oda verdi.
Özgür Bey, odayı tanıtır mısınız?
Özgür Bey.
Emmeli gömmeli doldu.
<laughs> Şurada gömmeli banyolar, gömmeli dolaplarımız, emmeli fayanslarımız, banyolarımız.
Banyolar gerçekten güzel.
Yani banyo içinde biz Sofya'da kaldığımızda harabe gibiydi. Aşağı yukarı 20 levaydı. 17,5 levaydı ki biz indirim yaptık o kadar. Burada indirimsiz fiyat 20 levaya. 10 kaç? 20 euroya geldi.
20 euroya geldi.
20 euroya odayı tuttuk. İki kişi, kişi başı 10 euro. Yani 20 leva. Sofya'dakiyle aynı ve gerçekten acayip fark ediyor. Kliması, televizyonu, bilmem ne, her şey var burada. Aa, çok çok iyi. Bir de yolda tanıştığımız birisi vardı. Oğuz abi. Onu da o da kalacaktı.
Onu da odaya aldık, gel dedik gel.
Başka odada kalacaktı. O da 3 kişilikken de onu da aldık yani. O da burada kaldı. Derken daha da uyguna geldi. Bu fiyata daha iyi bir yer bulabilir miyiz? Umarım buluruz. Ama bulamazsak da gram üzülmem. Müthiş uyguna denk getirdik. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Hava çok yağmurluydu. Şu an yağmur dindi, kahvaltı yapamadık. Açız. Çıkacağız, bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında bu akşam 11'de Belgrad'a otobüs varmış. Normalde buradan Karadağ'a gidecektik. Karadağ, Bosna, sonra Sırbistan, Belgrad yapacaktık. Yapmadık, yapmayacağız herhalde. Buradan Karadağ'a yakın olmasına rağmen otobüsler çok dolanıyor. Çok uzun saatte gidiyor.
7 saat gibi bir süre.
Yani biraz işte düşününce Belgrad yapıp oradan aşağıya inmek daha mantıklı gibi geldi. Sonra tekrar Burgaz'a dönmemiz gerekecek, Bulgaristan'a. O da daha yakın olacağından daha kolay olabilir belki. Neticede yarın Belgrad daha daha iyi görünüyor bizim için. Bu gece 11'de binip yarın 6'da Belgrad'a varacağız.
Aynen.
Böylece konaklamaya da ücret ödemeyeceğiz. Karadağ'a gitseydik ödeyecektik.
Net ödeyecek. Hem otobüs hem gece kalma.
Gece 12'de ya çok sefer yok, anladın mı şimdi? Çok az sefer var buradan bazı yerlere. Sefer saatleri de çok saçma sapan. İşte mesela Karadağ'a gitmek isteseydik sadece bir sefer var. O da akşam 12.30'da 11.30'da falan orada oluyor. O saatte bir yerde kalamazsın. Kalman gerekir. Bir yeri gezemezsin. Yani boş yere gece ödeme yapacaktık bir yere. Şimdi 11'de buradan bineceğiz. Sabah orada olacağız. 6-7 gibi. Konaklama ya vermiş olmayacağız. Hem de yol kat etmiş olacağız. Çok iyi olacak.
Hem de bol vakit kalacak.
Aynen. Yarına Belgrad'a daha fazla vakit kalacak. Yani bizim dediğim gibi zaman olarak sıkıntımız vardı. Böylesi daha hızlıya gelecek, daha verimli kullanacağız gibi geliyor.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak?
O zaman Belgrad'da görüşürüz.
Yok, Belgrad'da değil, daha burada yine görüşürüz ya.
Daha burada görüşürüz o zaman.
Bir yemek falan yiyelim, bakarız sonra. Hadi bay. Hop, selamlar.
Selamlar.
Neredeyiz? Tesla Model Y'nin içindeyiz. Kosova'da. Evet, sırf Tesla diye bindik. Yakındı, yürüyebilirdik ama Tesla diye bindik. Müthiş bir şey, çok merak ediyordum. Gram ses yok.
Böyle konsolu görüyorsunuz.
Şöyle kocaman ekran haritamız. Müthiş bir şey ya. Model Y'nin içindeyiz. Bakalım biraz da teknik bilgiler alalım. Kimdi? Bir YouTuber vardı ya.
Sürücüde.
Kel.
Şey gibi, Doğan Kabak gibi.
Ha, <laughs> Doğan Kabak.
Doğan Kabak.
<laughs> Buradan selamlar olsun kendisine.
<laughs> Selamlar olsun. Selamlar.
Neredeyiz? Kosova otobüs terminalindeyiz.
Kosova'dayız fakat şu anda Belgrad yolundayız.
Aynen, Belgrad'a doğru uçacağız. Göster otobüsümüzü.
Jet yolda. Şöyle.
Çok eski buranın otobüsü ya.
Şöyle bir otobüs. Bizi ulaştıracak Belgrad'a.
Aynen, sabah 6 gibi Belgrad'dayız. Bakalım nasıl olacak. Haydi.
Orada görüşürüz o zaman. Ciao.